Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şimdi kontrolör düzeyinde yapmamız gereken ilk şey metotlarımızı e, belirlemek. Bize verilen indekslerden de ilerleyebilir miyiz? İlerleyebiliriz. Niye ilerlemeyelim? Görünürde burada oynatıcıya ait her şeyi burada gerçekleştireceğiz. Tabii indeks metodunun ana işlevi e, oynatma listelerinin bulunacağı kısım. Diğer işlemleri de diğer metotlar üzerinden çekme gibi düşünebiliriz. Bunun için e, metotlara gelmeden evvel D T O'larımızı oluşturmamız lazım. Neleri kullanacağımızı, kullanmayacağımızı bilelim en azından. Ee, buraya ne diyelim? Buraya genel bir isim vereceğim. Buraya dashboard D T Os diyelim. Yani dashboard'da kullanılacak olanlar. Ben buraya dört tane D T O oluşturacağım. Hemen ilkini oluşturalım. Result playlist D T O olsun. Burası public olsun. Ee, public integer tipinde playlist I D olsun. Bir de playlist name olsun. Şunu bir kopyaladım. Bir de bunun için create oluşturalım. Create playlist D T O. Burası sadece name alacak. Burası public olsun. Bir tane result music D T O oluşturalım. Result music D T O'muzu oluşturalım. Burası public olsun. Burası public int music I D olsun. Get'ini de setini de verelim. Ardından müziğin adını verelim. Sonra müziğin yolunu verelim. Son olarak da playlist I D verelim. Bunları string'e çevirelim.
Bunları gerçekleştirmiş olduk. Bir de son bir D T O'muzu verelim buraya. Burası e, upload müzik D T O olacak. Müzikleri bu şekilde yükleyeceğiz. Daha doğrusu burası üzerinden yükleyeceğiz. Buraya public string diyelim. Buraya biz U R L diyeceğiz. Müzik dosyalarının U R L'inin veya yolunu alacağız buraya. Bir de public int, o da playlist I D olacak. Hangi oynatma listesine girecek bu müzik, onu belirleyecek. Bu dörtü yeterli herhalde. Tekrardan ana projeye gidelim. Map tarafında mapping rules'a gidelim. Tam bunu kopyalayalım. Buraya playlist diyelim. Burası result playlist olsun. Playlist D T O. Buraya vermiş olduk. Playlist için bir tane create oluşturalım. Playlist D T O. Bir de bunun müzik için olanı var. Bu da sadece müzik için olacak. Burası tamam. Şimdi admin tarafına gidelim. Admin tarafında backend ayağını hazırlayalım. Sadece index özelinde, geri kalanları diğer bölümde halledeceğiz. Buraya var values diyelim. Eşittir. Evet diyelim. Ardından playlist servisten önce mapper'ı buraya çağıralım. Mapper'ı çağırdıktan sonra list diyelim. Listenin içerisine e, result playlist D T O'yu dahil edeceğim. Ardından listeleme eylemini şimdi ger- gerçekleştireceğim. Playlist servisten hmm, get list all'u buraya dahil etmiş olalım. Buraya da values diyelim.
Mapper nokta map olacak. Tamam, burada duralım. Ee, sonraki bölümden devam ederiz.